Beraber Brawl Stars'ta işte oynayacağız. Şimdi sizlerle beraber bir bu arada burada neden olduğumuzu düşünüyor olabilirsiniz. Burada olmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi kasmak, ama bu hesapta değil. Yani bu hesapta da kasacağız da ilk önce burada ücretsiz şeyi alacağız ama biraz sonra. Bu arada nasılsınız? İyisinizdir inşallah. O zaman videoya geçelim. İlk olarak birazcık oynayalım. Sonradan da açarız. Hadi ücretsiz bir şey varmış, onu alalım. 79 elmasa bir de şu şeyi alacağız. Şu yumurtayı. Bunu almadan önce biraz oynayalım bakalım. Direkt onu aç. Videonun sonlarında açacağız. Oo. Tamam. Burada evet. Tamam doğru. Onu açmasam mı? Ne? Açacağım çünkü söz verdiğim gibi tutmam lazım. Neyse ilk olarak şampiyonluğu oynayacaktık sizlerle beraber. Doğru. Doğru neymiş? Ha tamam, savaş topu. Savaş topu neyle gider? İlk önce bir bazla oynayalım. Hem belki oradaki hani bir önceki videoda açtığımız bir şey vardı, onu yaparız. Hem bir de sohbet etmiş oluruz. Nasıl geçiyor hafta sonu? Orada sınavlar başladı. O yüzden de biraz bu yüzden bir tık sıkıntı. Bir gol yedik. Yani. Bence şöyle yapalım. Şu özelliği biliyorsunuzdur, değil mi? Yani olarak bunu yapıyoruz. Oyuncu bulunana kadar bir hemen direkt durdurup hemen direkt geliyor. Hadi. Sanırım olmuyor. He tamam oldu. Bu arada oyuna giriş yaptık bu arada.
Tamam, bu ultiyi çok iyi kullanmalıyım.
Only a fool messes with my
Neyse. Tamam, yardım etmiş oldum.
Time to make a splash. Certified lifesaver. I'm gonna have to write you up. I was a trombone player.
Hayır. Gol yiyeceğiz. Hayır. Yapma. Yapma. Hayır, olamaz.
Another day, another life saved.
Ulti ulti, hala ulti mi? Ulti. Hadi hadi hadi. Hadi be. Yes. Bu arada çok iyi oynadım. Ben önce yıldız oyuncu falan yapması lazım derken olmadı. Hadi. Bu arada şöyle bastığınız zaman şey oluyor. Hepsini uçabiliyor. Böyle yapıyorsunuz. Böyle hepsini basabiliyor. Ama tavsiye eder miyim bilmiyorum. Bence taktik çok işe yarıyor. O zaman devam ediyoruz. Ben bu seferlik gift istedi.
You pie.
Hadi kabul et. Hadi hazır ver. Yoksa ben onu atabilir miyim? Savaşı seç. Var ya. Hayır. Dur ya, çık. Çık çık. Tamam, bu seferlik başka şekilde yapalım. Neyse, devam edelim. Ben gene baza açıyorum.
Save and begin.
Merhaba diyor. Neyse.
Another day, another life saved.
Bekle.
Time to make a splash.
Neyse, bu seferlik tek bununla yapalım. Merhaba sana. Oradaki arkadaş yeni karakter de merhaba diyor. Efsanevi ismi efsanevi. Wow. Oh my god.
Stand back. Trained professional here. Don't be salty. Take a shower.
Yes. Yes, yes.
Certified lifesaver.
Ya.
I dive, people stay alive.
Ne? Nasıl ya? Nasıl kaybedelim ki?
Resuscitation is my vocation.
Bir ara savaşçı önereyim. Neyse hadi devam edelim. Eğer bir daha eksi çarpı yersek ben oradaki gruptan çıkıp 7 şu bahsettiğim şey yapacağım.
Wow, you are so awesome.
Gol yedi, gol oldu, tamam. Tamam. Hadi, hadi. İşte bu. Bir maç daha atılır bu arkadaşlar. Ve Süper Ender destansı ve yeni simge. O neyse bir şey olmaz.
You can't make me. Only a fool messes with my pool.
Tamam, bu maçtan sonra şey yaparız. Şey nasıl kazanacağımızı emin değilim. Hayır hayır hayır.
Get away from me. So much tryharding. Boring. Don't be salty. Wow, you are so awesome. This is so lame. Lol.
Hadi haydi.
Back on the grind. Leave me alone. What?
Hayır hayır hayır. Gol yiyemeyiz.
I could do this if I wanted to. Leave me alone. So lame.
Ya bu çok uzun sürdü bu arada.
You can't make me. I'm lagging. Ew! I'm shook. Can't believe I have to do this. Overtime! So lame.
Yapma, hayır. Gol yedik. Neyse bir şey olmaz. Zaten şey yapacaktık. Eksi yedik.
Boring.
Neyse. Evet. Sözümüzün tutalım bakalım. 79 elmas vereceğim. Var ya 79 elmas, kalbim gidecek. O kadar fazla yapmıştık ama neyse. Belki de güzel şeyler çıkacaktır. İnşallah. 1, 2, 3, 4. Gizemli. Efsanevi.
Ve siyah Godzilla çıktı. İşte bu. 1, 2, 3. Siyah Godzilla'yı çıkarttık.
Rosa is my name, botany's my game.
Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. Ve Süper Ender. 100 elmas. Şu anda 3. mü? Kaçıncı olduğunu bilmiyorum da. Gizemli. Destansı yani. Peki. Yine bir şey daha çıkıyor. Bu arada kostüm çıkarttık. Yani İnşallah çok iyiydi. Aa, bitti mi? Neyse. Ha, bir de şey vardı değil mi? 10. Tamam. Tamam. Hemen diğer hesaba geçip oradan yapıyoruz. Çünkü evet arkadaşlar, şimdi şu anda diğer 6 ya 12. şey ücretsiz olması zaten yani onu hadi Süper Ender, gizemli, destansı gizemli ve 200 mü? Yapma. Süper Ender, gizemli. Hadi ne olursun. Yapma. Şu anda 3. falan. Son 3 tane kaldı. 1, 2, 3, 4 ve ne olursun. 5. ya da 6. bu şu anda. Ya 6.sını açtık ya 5.sini. Tutuyor. Tamam, bu son. Ne olursun. Süper Ender. Gizemli. Destansı pardon. Gizemli. Efsanevi. Ve ne olursun. Neyse, bu da Roko. Aa, bu da şey.
Çok iyi. Neyse artık 30, 59 elması bu da güzelmiş de. Kötü bir tık. Neyse. Yani çok değişik bir video oldu. Nasıl desem, değişik bir video oldu. Neyse, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.